Göktürk İmparatorluğu. Efsaneye göre, Hunlar bir taarruz neticesinde Vusun kralını öldürmüş, onun oğlu Kun Mo küçük olduğu için Hun hükümdarı ona kıyamamış ve çöle atılmasını emretmiş. Küçük Kun Mo, dişi bir kurt tarafından emzirilmiş ve bu olayı uzaktan seyreden Hun hükümdarı, çocuğun kutsal biri olduğuna inanarak, büyüdüğünde onu Vusunların kralı yapmış. İçinden Göktürkleri de çıkaran, Çinlilerin Kaoçı, yani yüksek tekerlekli arabalılar ve tölös dedikleri, Orhun Nehri'nden Volga kıyılarına kadar geniş bir alana yayılan, bu güçlü Türk kavimler topluluğu içinde, kurttan türeyiş efsanesi aynı motifi işler. Çin'deki Toba sülalesi devri kaynaklarında, efsane özetle şöyle anlatılır. Kaoçı Kağan'ının çok akıllı iki kızı varmış. Öyle iyi kalpli ve akıllılarmış ki, babaları onların ancak Tanrı ile evlenebileceklerini düşünerek, kızlarını bir tepeye götürmüş. Ancak tepeye ne Tanrı gelmiş, ne de onlarla evlenmiş. Kızlar burada beklerken, ihtiyar bir erkek kurt tepede dolaşmaya başlamış. Küçük kız, kardeşine bu kurdun Tanrı'nın kendisi olduğunu söyleyerek, tepeden inmiş ve kurtla evlenmiş. Bu suretle Kaoçı halkı, bu kız ve kurttan türemiş. Bu efsanelerin tekamül etmiş şekli, tarihi realiteye de uygun olarak, Göktürk menşe efsanelerinde ve Ergenekon destanında görülür. Milattan sonra beş yüz yetmişte ortaya çıkan, Çin'deki Sui sülalesi devrinde, Göktürklerle yakın münasebet kuran Çinliler, Türklerden öğrendikleri efsaneyi, tarih yıllıklarında not etmişlerdir. Efsane şöyledir. Göktürklerin ilk ataları H S I H I, yani Batı Denizi'nin kıyılarında oturuyorlardı. Lin adlı bir memleket tarafından, onların kadınları, erkekleri, büyüklü küçüklü hepsi birden yok edilmişlerdi. Yalnızca bir çocuğa acımışlar ve onu öldürmekten vazgeçmişlerdi. Bununla beraber onun da kol ve bacaklarını kesip, kendisini büyük bataklığın içindeki otlar arasına atmışlardı. Bu sırada dişi bir kurt peyda olmuş ve ona her gün et ve yiyecek getirmişti. Çocuk da bunları yemek suretiyle kendine gelmiş ve ölmemişti. Az zaman sonra çocukla kurt, karı koca hayatı yaşamaya başlamışlar ve kurt da çocuktan gebe kalmıştı. Türklerin eski düşmanı Lin devleti, çocuğun hala yaşadığını duyunca hemen kendi adamlarını göndererek hem çocuğu hem de kurdu öldürmelerini emretmişti. Askerler kurdu öldürmek için geldikleri zaman, kurt onların gelişinden daha önce haberdar olmuş ve kaçmıştı. Çünkü kurdun kutsal ruhlarla ilgisi vardı. Buradan kaçan kurt, Batı denizinin doğusundaki bir dağa gitmişti. Bu dağ, Turfan'ın kuzeybatısında bulunuyordu. Bu dağın altında da çok derin bir mağara vardı. Kurt hemen bu mağaranın içine girmişti. Bu mağaranın ortasında büyük bir ova vardı. Bu ova, baştan başa ot ve çayırlıklarla kaplıydı. Ovanın çevresi de iki yüz milden fazlaydı. Kurt, burada on tane erkek çocuk doğurdu. Göktürk devletini kuran Aşina ailesi, bu çocuklardan birinin soyundan geliyordu.
Efsanede Türklerin yaşadığı ve göç ettiği yer olarak gösterilen Batı Denizi, kimi tarihçilere göre Turfan'ın kuzeybatısında yer alan Balkaş Gölü veya Aral, hatta Hazar iken, kimi tarihçilere göre de Işık Göl'dür. Işık Göl ve civarı, Kırgızların milli destan kahramanı olan Manas'ın da yaşadığı bir bölgedir. Ancak burada önemli olan Menşe efsanesinin, Göktürklerin Ergenekon destanının ilk şekli olmasıdır. Bütün Türk boylarında derin izler bırakan bu destan, içinde tarihi olayları barındırması bakımından da dikkate değerdir. Destan özetle şöyledir. Türk illerinde Göktürk oku ötmeyen, Göktürk kolu yetmeyen bir yer yoktu. Bütün kavimler birleşerek Göktürklerden öç almaya yürüdüler. Türkler çadırlarını, sürülerini bir yere topladılar. Çevresine hendek kazdılar, beklediler. Düşman geldi. Vuruş başladı. On gün vuruştular, Göktürkler üstün geldi. Düşman, Türkleri er meydanında yenemeyeceklerini anladığından hileye başvurur ve Göktürkleri gafil avlayıp çadırlarını basar. Büyük bir katliam gerçekleşir. İlhan'ın küçük oğlu Kıyan ve yeğeni Tukuz, kadınlarıyla birlikte düşmanın elinden kaçar ve onların bulamayacağı bir yere, Eli Sarp Dağbeli denen yere gelirler. Burası geçit vermez, sarp dağlarla çevrili, orta yeri düz, verimli bir ovadır. Burada bir müddet sonra nüfusları gittikçe çoğaldığında, birbirine akraba, ayrı ayrı obalar oluşturdular. Nihayet dört yüz yıl sonra, kendileri ve sürüleri Ergenekon'a sığamaz oldu. Kurultay toplayıp, Ergenekon'dan çıkma kararına vardılar. Çıkış için tek bir geçit vardı. Fakat burası da demirdendi. Bir demirci ustasının fikriyle, demir dağı büyük bir ateş yakılıp, devasa körüklerle harlandırılarak eritildi. Nihayet, Börteçene adlı bir başbuğun liderliğinde, Türkler Ergenekon'dan çıkıp bütün dünyaya yayıldılar. Özetlenen bu destan, İlhanlı tarihçisi Reşidettin tarafından nakledilirken, araya Moğollar da serpiştirilerek büyük ölçüde tahrif edilmiştir. Ancak destanda geçen motifler ve çağrıştırdıkları olaylar, destanın Göktürklere ait menşe efsanelerinin tekamül etmiş hali olduğunu açıkça göstermektedir. Nitekim Börteçene, Göktürklerin soylarını dayandırdıkları Asena gibi mübarek ve yol gösteren bir kurttur. Hun Birliği dağıldıktan sonra, destanın girişinde belirtildiği gibi, Türkler Altay Dağları civarına çekilmişler ve bir müddet Huan Huanların hakimiyeti altında yaşamışlardır. Demircilikte ileri giden Göktürkler, Huan Huan hükümdarının, "Sizler demircilikle uğraşan kölelerimsiniz" diye aşağılanmalarını hazmedemeyerek onlara savaş açmışlar ve yaklaşık dört yüz yıl süren suskunluktan sonra beş yüz kırk beş yılında büyük bir zafer kazanarak istiklallerinin temelini atmışlardır. Reşidettin'in de Camiü't Tevarih'te yazdığı üzere Ergenekon'dan çıkış bir bayram olarak kutlanmış, önce Türk Kağan'ı, ardından beyler, bir parça demiri ateşe salıp kızdırdıktan sonra örs üstünde çekiçleyerek Ergenekon'u Türk ananesinde canlı tutmuşlardır. Göktürk hükümdarlık ailesi Aşına soyundan gelmekteydi.
Yukarıda ifade ettiğimiz efsanelere göre, Aşina soyu dişi bir kurttan türemişti ve bu inanış sebebiyle de Göktürk Devleti alameti, altından kurt başlı sancak olmuştur. Ergenekon efsanesi, Hun devletinin yıkılmasından sonra Türklerin yaşadığı zorlukları anlatmaktadır. Dolayısıyla tarihte yaşanmış olaylar, Göktürklerin Hun devletinin bir devamı olarak ortaya çıktıklarının bir delilidir. Nitekim devlet yapılanmasının Hunlarla aynı olması da bu fikri kuvvetlendirir. birinci. Göktürk Kağanlığı. Göktürklerin tarih sahnesine çıktıkları sıralarda Orta Asya, Moğol asıllı Huan Huanların hakimiyetindeydi. Göktürkler de Altay Dağları civarında önemli bir siyasi güç halinde onlara bağlı olarak yaşıyorlardı. Bu esnada geleneksel sanatları demircilikle uğraşan Göktürkler, Huan Huanların silahlarını imal etmekteydiler. Göktürkler, daha beş yüz otuz dört yıllarında Çin'le diplomatik ilişkiler kuracak güce erişmişlerdi. Bu sıralarda başlarında Bumin bulunuyordu. Bumin, bir Türk boyu olan Töleslerin isyanını bastırması karşılığında Huan Huan Kağan'ının kızı ile evlenmek istedi. Ancak bu isteğinin kabaca geri çevrilmesi üzerine Bumin üst üste vurduğu darbelerle onların bütün topraklarını ele geçirmiş ve kağanlarını da öldürmüştür. beş yüz elli iki yılında meydana gelen bu olayla Göktürk Devleti de kurulmuş oluyordu. İlk Kağan unvanını alan Bumin, devletinin merkezi olarak da Büyük Hun Devleti'nin merkezinin bulunduğu Ötügen'i seçti. Türk devlet geleneğine göre devlet doğu ve batı olmak üzere iki kanat halinde teşkilatlanmaktaydı. Devletin batı kanadı, doğunun yüksek hakimiyetini tanımak durumundaydı. Bumin doğuda Kağan olduğu zaman, küçük kardeşi İstemi de Yabgu unvanıyla devletin batı kanadının başına geçti. Bumin Kağan'ın devleti kurduğu yıl içerisinde ölmesi üzerine yerine oğlu Kolo, yani Kara, Kağan olmuştur. Ancak onun da erken ölümüyle kısa süren kağanlığının ardından Bumin'in diğer oğlu Mukan Kağan'ı devletin doğu kanadının başında görüyoruz. Onun zamanında İstemi Yabgu, batı kanadını yönetmeye devam etmiştir. Mukan Kağan, devleti daha da güçlendirerek hakimiyetini genişletmiş ve Çin üzerinde baskı kurmuştur. Devletin batı kanadını idare eden İstemi Yabgu, kısa zamanda Altayların batısını, Işık Göl ve Tanrı Dağları'na kadar hakimiyeti altına aldı. Batıdaki faaliyetleri sonucunda, Orta Çağ'ın en büyük iki devleti, Sasani ve Bizans İmparatorlukları ile ilişkiler kuruldu. İpek yolunu ellerinde tutan Akhun Devleti, Sasanilerle işbirliği yapılarak ortadan kaldırıldı. Toprakları, Ceyhun Nehri sınır olmak üzere iki devlet arasında paylaşıldı. Böylece Göktürkler, egemenliklerini Kuzey Hindistan'daki Keşmir bölgesine kadar uzatacaklardır. Göktürklerle Sasanilerin arası, İpek yolu meselesinden dolayı bozuldu. Sasanilere karşı Bizans ile işbirliğine yönelen İstemi, İstanbul'a bir elçilik heyeti gönderdi. İmparator ikinci. Justinos tarafından kabul edilen bu heyet, aynı zamanda Orta Asya'dan Doğu Roma'ya giden ilk resmi heyetti. Bizans da İpek ticaretinde Sasanilerin aracılığından memnun değildi. Bu sebeple Göktürklere karşı bir elçilik heyeti göndererek iki devlet arasında ittifak yapıldı.
Bu ittifak neticesinde beş yüz yetmiş bir yılında on dokuz yıl sürecek olan Sasani-Bizans savaşları başlamıştır. Bu savaşlar her iki devleti de sarsmış ve İslamiyet'in İran'da yayılıp yerleşmesinde büyük rol oynamıştır. Dünya tarihinde çok önemli gelişmelere yol açan bu duruma, İslam'ın Batı siyasetinin katkısı büyüktür. Mukan Kağan'ın beş yüz yetmiş iki yılında ölmesi üzerine Göktürk tahtına kardeşi Tapo geçti. Ağabeyinden sağlam bir devlet düzeni devralan Tapo, daha çok kültür meseleleriyle uğraşmıştır. Onun zamanında Çin edebiyat ve fikir eserleri Türkçe'ye tercüme edilmiştir. Tapo devri, Göktürk Kağanlığı'nın en parlak devri olmakla birlikte çöküşün de başladığı devirdir. O, Kağanlığın kendi idaresinde bulunan doğu kanadını ikiye ayırarak, doğu tarafındaki kısma kardeşi Kolon'un oğlu İşbara'yı, batıdaki kısma küçük kardeşi Votan'ı tayin etti. Ayrıca, Türk töresiyle çelişen Budizmi benimsemiş olması hata olarak kabul edilmektedir. Çünkü büyük sürülere sahip olan atlı ve savaşçı Türklerle, et yemeyen, hayvanları bile öldürmeyen Budistlerin temel inançlarının uyuşmasının hiç imkanı yoktu. Göktürk Kağanlığı'nın doğu kanadında, bu zayıflama belirtilerinin görüldüğü bir sırada, batı kanadının başında bulunan İstemi Yabgu öldü. İstemi'nin yerine, Kağanlığın batı kanadının başına oğlu Tardu geçti. Kağanlığın doğu kanadında ise, Tapo Kağan'ın beş yüz seksen bir yılında ölmesi üzerine, yerine kardeşinin oğlu İşbara Kağan oldu. İşbara'nın kağanlığı devrinde, batı kanadında görev yapan Tardu, ihtirası yüzünden doğunun üstünlüğünü tanımaması üzerine, devlet beş yüz seksen iki yılında resmen ikiye ayrılmış oldu. Doğu Göktürk Kağanlığı. İşbara'nın kağanlığı zamanında, Çin'in Doğu Göktürk Devleti üzerinde baskısını artırdığını görüyoruz. Onun beş yüz seksen yedi yılında ölümünden sonra, başa geçen kağanlar zamanında, bu baskı ve Çin'e has entrikalar artarak devam etmiştir. Devlet, Şipi Kağan devrinde toparlanır gibi olmuş ise de, onun ölümüyle Çin tehdidi kendini tekrar göstermiştir. Nihayet, Kieli Kağanlığı zamanında, altı yüz otuz yılında yapılan bir savaşta yenildi ve yakalanarak Çin'e gönderildi. Bu tarih, Doğu Göktürklerinin istiklalinin de sonu kabul edilir. altı yüz otuz yılında başlayan Çin hakimiyeti, yarım yüzyıl sürdü. Bu süre içerisinde Çin'e karşı birçok ayaklanma gerçekleşmesine rağmen, bunların hepsi Çinliler tarafından kanlı bir şekilde bastırılmıştır. Bunlar içerisinde en dikkat çekeni, Kürşad isimli bir Türk prensinin otuz dokuz arkadaşıyla kalkıştığı ayaklanmadır. Bu ayaklanma, hepsinin kahramanca ölümüyle sonuçlanmıştır. Ancak bu tür hareketler, Türklerin hürriyet ve istiklal arzularını sürekli canlı tutmuştur.